Baba.
Ne var lan?
Yarın hoca seni çağırdı da veli toplantısına.
Gene ne bok yedin lan?
Baba gözünü seveyim, bir kere de ön yargılı davranma, belki iyi bir şeydir.
İyi hadi söyle bakayım ne yaptın?
Baba vallahi bilerek olmadı.
Gene ne bok yedin lan pezevenk?
Okulun camı kırıldı.
Ben biliyorum oğlum, yine bir bok yemişsindir yani, ben ön yargılı falan davranmıyorum. Normalde hocalar beni hiç normal bir sebepten çağırmadı. Ne bileyim oğlunuz çok iyi, oğlunuz zeki veya ne bileyim çalışmıyor gibisinden. Öyle bir şey de ben tavrım yani, onu bile demediler yani gerçekten. Ya ona bile şeydim de yani biliyorum yani ön yargılı davranmıyorum. Yine bir bok yemişsindir diye öyle söyledim yani de.
Baba vallahi rüzgarın ipneliği, ben de bir şey yapmadım. Ben vurdum. Rüzgardan beklenmedik bir atak çıktı. Bir böyle bir falso verince hocanın cam gitti baba.
İyi peki hadi madem gelin iyi belki geliriz.
Öyle yani. Vallahi uzun zamandır veli toplantısına gelmeyince belki şeytanların meleklerin işidir. Ne bileyim öyle bir yani belki hayırdır yani, belki burada oturduğunda başına bir iş gelecek. Belki yani okula gideceksin. Yani belki o yani o anda şu an mesela okula gittiğin sürece yani başına bir iş gelmeyecek. Yani eğer okula git belki okula gitsen yani başına bir iş gelmeyecek.
Of of geliriz iyi tamam.
Yani eğer okula gitmediğinde o gün belki başına iş gelecekti.
Uzatma geliriz dedik ya işte.
Neyse ben saçmaladım baba. İyi mi?
Lan siktir git.
Hadi görüşürüz. Tamam. Tamam gidiyorum.
Erimiş misin oğlum sen? Defol git lan. Yürü git.
Hadi görüşürüz. Tamam. Ha.
Tamam. Pezevenk.
Uykumu da kaçırdı yavşak ya.